Nasılsınız arkadaşlar? Güzel bir Antalya havası. <laughs>
Hocamız genel bir derlenme yapacak. Daha sonra varsa sorularınızı alıp soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Hazırsak buyurun başlayalım.
Ya şimdi çok üzgünüm şöyle. İlk yarıda yani harika oynadığımız bir maç. Özellikle pozisyon vermeden 3 tane net pozisyonumuz var. Bir tanesini gole çevirdik. İkinci devreye yapmamız gereken kolay gol yemeden dirençli başlayıp özellikle ikinci devrenin ilk 20 dakikasının çok önemli olduğunu söylemiştim. Çünkü Ersun Hoca ile uzun yıllar çalışan birisi olarak baskılı başlayacaklarını biliyorduk. Bireysel hatayla birinci golü yedik. Yani hiç beklemediğimiz. Tabii biraz konsantrasyonumuz bozuldu. Arkasına çıkarken kaptırdığımız bir top. İkinci gol. Yani eğer Süper Lig seviyesinde böyle maçlarda bireysel hata yapıyorsanız tabii ki sonuç kaçınılmaz oluyor. Biz 5 tane net pozisyon bulmuşuz. Bir tane gol yaptık. Yani Antalyaspor tabii ki tebrik ediyorum yani galibiyetten dolayı da. Rakibin kolay gol bulmasını hazmedemiyorum işin açıkçası. Yani bu kadar ilk devre iyi oynanan maçın ikinci devresinde bu kadar gol pozisyonu vermek. Tabii Süper Lig seviyesinde böyle hatalar yaparsa da cezasız kalmıyor. Yani hemen biletinizi kesiyorlar. Ferhat'ın, Atıf'ın iki şutunu Ferhat'ın kurtarması. Yani böyle bir maç oynandı. Şimdi bir ara var. Takım ayağa kalkmak zorunda. Özellikle bundan öncesi yaptıkları işler var. Yani çok daha ilk yarı gibi dirençli oynadığı 90 dakikaydı. Şimdi bu aradan faydalanıp takım ayağa kalkacak. Ama bu kadar bireysel hatayla mağlup olduğumuz için üzgünüm. Var mı arkadaşlar?
Sorusu olan var mıydı?
Yok.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.